Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den almış olduğum iple çok güzel bir örgü modeli çıkartacağım. Zaten bununla ilgili bir video çekmiştim. Şöyle görüyorsunuz. Bebek ipi. Çok güzel hırkalar, yelekler, her şey olur bu ipten. Şimdi ben şişime 20 ilmek atarak modeli size çıkartacağım. Ben şişime toplamda 20 ilmek attım. Şişim 4 milimlik bir şiş kullanıyorum. Siz de ipinize göre şiş tercih edebilirsiniz. Düz örerek başlıyorum modelime. Çünkü en baştaki ilmeğimi her zaman düz örüyordum arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani ben öyle örüyorum. Çünkü şu hizam düz oluyor. Şimdi 3 ters örüyorum. Modelimizin tersindeyiz. Çok güzel bir örgü modeli bu. 2 3 ters, 2 düz üzerine başlıyoruz. 1 2 2 3 düz. Çok güzel bir başak modeli. Belki biliyorsunuzdur. Çok şık duruyor kazaklarda, yeleklerde. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bunu angora ile da yaparsanız böyle ince bir ip var. Biliyorsunuzdur birçoğunuz. Çok güzel gelin yeleği olur. Size tavsiyemdir. Şöyle ben başlarken 20 taneyle başladım. Çünkü 5 ve başın katlarına yapılıyor. Siz isterseniz alt kısmına lastik örebilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. 2 3. İpim biraz tek katlarına ayrılıyor ama BİM'den almıştım bu ipi. Videosunu da çekmiştim sizlere. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi tekrardan ters ters düzü düz öreceğim. Bu zaten düzdü. Modelimi oluşturmak için böyle birkaç sıra gideceğim. Bakın düzlerimi örüyorum. 2 3 düz. 1 2 2 ters 3 düz üzerine. İlk başta modele başlarken bu şekilde gitmemiz lazım. Çünkü modelimizi aşağı doğru ip çıkartacağız. Sadece sıra başında bu şekilde. Ama gerçekten çok güzel bir modelim olacak. Ben de özellikle bu iple göstermek istedim sizlere.
Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Bu arada YouTube kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben tekrar tersinden gidip hemen düz kısma geçesiye kadar öreceğim. Yani burada da tersi ters, düzü düz örüyoruz. Sıra sonuma geldim. Şimdi zaten ben baştakini düz örüyorum biliyorsunuz. Şu şekilde örerek alıyorum. Şimdi 3 tane düz ördüğümüz kısım var ya arkadaşlar. 1, 2, 3. Şöyle şişimi biraz uzatıp göstermek istiyorum. Net olsun istiyorum. Bakın. 3 düzüm var. Ortadaki düzümün şöyle açacağım hemen. Sayalım bakın. 1. Şöyle 1, 2, 3. kısım. Bakın. 3 tane delik var. 1, 2 ve şurada da 3. kısmım var. Oraya batıp ilmek alacağım. Ortadakinden bakın. Çok basit. 1, 2, 3. Şuraya bakın. Üçüncüye battım. Şöyle hemen ilmeğimi alıyorum. Bu şişimde kalıyor. Buraya takmıyoruz. Biraz uzun almaya dikkat edin. Hani hizalı olsun. Sık almayın. Bunu örüyorum tekrar. 1, 2, 3. Son düzümü de ördükten sonra tekrar aynı yere batıyorum. Belli bir süre sonra gözünüz alışacak zaten. Şu şekilde battım. Ters örüyorum. 1, 2. Şimdi tekrar aynı şekilde yakınlaştırmak istiyorum. 1, 2, 3. Üçüncü kısmıma batıp ilmek çıkartıyorum. Şişime takıyorum. Tekrar 3 tane örüyorum. 3. Tekrar geri dönüp aynı kısımdan alıyorum. Şu şekilde. Ters örüyorum. 2. Modelim gerçekten çok basit. Belki ilk sırada izlerken nasıl yapılacağını da şaşırabilirsiniz ama elinize alın, benimle birlikte deneyin. Tekrar üçüncü kısma battım. Çektim. 1, 2, 3. Aynı yere batıyoruz. Sokağa çıkma yasağı olduğu dönemlerde ve zaten şu anda evde kalmalıyız. Bu dönemlerde en güzel yapılacak şeylerden birisi de örgü. Çok güzel zaman oyalanıyor ve evde kalın arkadaşlar lütfen.
Yani çok duyarlı olmamız gereken bir dönem hepimizin sağlığı için. Hemen gözünüz alışacak dediğim gibi. Bakın aldım. 1, 2, 3. Tekrar aynı kısma gidiyorum. Şöyle biraz ipimi uzatacağım. Bunu zaten örmeden alıyorum. Şöyle başak modelim olacak. Benim ipim ebruli olduğu için birazcık karışık duruyor şu anda ama birkaç sıra sonra modelim ortaya çıkacak. Şimdi burayı örerek alıyorum. Tersindeyiz modelimin. Birinciyi tersten ördüm. Şöyle öne çevireyim. Bu aldığımız ilmeği örmeden buraya aktarıyorum. 1. Ama şuna dikkat edelim. Şunu da göstermek istiyorum. İpimi bu tarafa alacağım. Ben de hata yaptım. İp benim önümde olacak. Bunu çektim. Hemen 1, 2. Bir an ben de daldım orada, kusura bakmayın. 3. Ve bakın ip benden tarafta, onu almadan, o çıkarttığımız ilmeği hiç örmeden alıyorum. İpin yerine de dikkat edelim. 1, 2. İpi hemen benden tarafa. O ilmeği hiç direkt bu şekilde alıyorum örmeden. Şimdi 3 tane ilmek örüyorum. 3. Tekrardan direkt alıyorum. Şimdi ben sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi örgümün düz yüzüne geçtim. İlk ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra bu iki ilmeği birlikte örüyorum. Örmediğim ilmekle birlikte yanındaki ilmeği birlikte örüyorum. Ortada bir tane düzüm var. Şuraya dikkat edelim. Buradan almayacağım arkadaşlar. Buradan alacağım ki ilmeklerimin yönü düzgün olsun bakın. Buradan batıp şuradan çekiyorum hemen. Biraz iplerimin katları ayrılıyor. Şu şekilde düzgün bir şekilde V şekli alıyor. Kalp şekli de diyebiliriz. Bakın. Şimdi ben size zaten açık renkle de ördüm. Onunla da bir göstereceğim. Ama bu modelimi iyice anlatmak istiyorum size. İkisini birlikte ördüm. Düz ördüm. Bunu buradan batıp buradan çekerek örüyorum. Tekrar göstereyim. Ters ördüm. Ters ördüm. İkisini birlikte ördüm. Bir tane zaten. Bunu da buradan. Yani eliniz alışacak zaten. Şu şekilde düzgün durması gerekiyor.
Düz ördüm. Bunu da düz ördüm. Bunu da bu şekilde. Ve bunu da bu şekilde hallediyorum. Şimdi tersi tersteki şekilde örüyoruz arkadaşlar. Ters ters düz düz örerek gelelim. Modelimin birinci kısmı bitti. Artık sürekli aynı şekilde örüyoruz. Yani tamamladım modelimi çıkartmayı. Yine devam ediyorum. Düz ördüm. Ne yapıyoruz? Hemen şuradan üçüncü kısma batıyorum. Dediğim gibi gözünüz aşina olacak zaten. İpimi şöyle atayım. Hemen üçüncü kısma battım. İpimi çıkartıyorum biraz uzunca. Düz örüyorum. İkinciyi de, üçüncüyü de hemen tekrar batıp modelimi çıkartıyorum. İpimi çıkartacağım. Modelim oluşacak. Devam ediyorum. Ters örüyorum bunları. Hemen üçüncü ilmeğime batıyorum. İpimi biraz uzun tutuyorum. Devam ediyorum bu şekilde. Tekrardan modelimin üçüncü kısmına batıyorum. Şöyle. Tekrar gidiyorum. Aynı yerden ilmek çıkartıyorum. Tekrar iki tane ters. Bu kadar arkadaşlar. Yani hiçbir şeyi zorluğu yok. Modele baktığınız zaman ay ben nasıl ilmek çıkartabilirim falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Gerçekten çok basit. Yapmanız gereken elinize şişinizi, tığınızı alın. <laughs> Tığla ben kafayı bozdum örgülerimde, fark etmişsinizdir sürekli dinleyenler. İpinizi, şişinizi alın. Deneyin. Göreceksiniz ve çok eğlenceli gerçekten. Ben normalde çok fazla şiş örgüsü tercih etmediğimi biliyorsunuz. Ama şu sıra gerçekten çok seviyorum. Şiş örgüsü de bana cazip <laughs> gelmeye başladı. Tekrar arka kısmını göstereyim. Ördüm. Tersleri ters örüyorum. Ama şuna dikkat ediyoruz. Çıkarttığım ilmeği alıyorum. Şöyle yapacağım. İpim burada kalacak. Ona da dikkat edelim. Şöyle çıkardığım ilmeği alıyorum. 3 tane ters yapıyorum.
Daha sonra ilmeği tekrar alıyorum. 2 tane düz örüyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar ben bu şekilde modelimi birkaç sıra öreyim. Size daha net görmeniz için göstereceğim. Ben birkaç sıra ördüm. Bakın şu şekilde. İp gerçekten çok güzel. Eğer BİM'e tekrar gelirse sizin de almanızı tavsiye ederim. Yumuşacık, çok güzel bebek kazakları, yelekleri, şapka, atkı, her şey olur. Kendinize dahi yelek örebilirsiniz. Şöyle modeli belki tam anlaşılmıyordur diye bir de ben bu şekilde beyaz ipime çıkarttım. Bu da yine bir bebek ipim. Nakoilit Baby olması gerekiyor. Model gerçekten çok güzel. Bu modelle her şey yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.